Üst düzey isimler karşıladı havalimanında, Andrews Havalimanı'nda N doksan beş maskeler ve tulumlar, bununla birlikte yüz koruyucu siperlik, maske ve birçok sağlık malzemelerinin olduğu e, uçak iniş yaptı yaklaşık yarım saat önce ve uçak şu anda yardım malzemeleri boşaltılıyor. E, Amerikan medyasının da ilgisi oldukça büyük. Tüm kolilerin üzerinde Türk bayrağı ve Amerikan bayrağını da görüyoruz. Az önce bu ayrıntıyı da verdik ve tabii ki e, diğer ülkelere gönderilenlerde olduğu gibi yine Mevlana'nın ümitsizliğin ardında nice ümitler var, karanlığın ardında nice güneşler var sözleri de yer alıyor. Tabii yardım malzemeleri Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait e, uçakla Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderildi. Bu askeri havalimanına indi e, ve kolilerin üzerinde diğer ülkelerde olduğu gibi e, yine Türk bayrağını görüyoruz. Amerika Birleşik Devletleri'nden canlı görüntüler eşliğinde. E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderil-, gönderildi bu tıbbi yardım malzemeleri. E, Ankara'dan havalanmıştı ve şimdi de Amerika Birleşik Devletleri'nde inişini tamamlayıp e, kolilerin çıkarılması sürüyor. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki e, Türkiye'nin tıbbi yardımı ulaşan uçağın ayrıntılarını biraz sonra yine paylaşacağız sizlerle. Görüntüler ekranlarımızda e, canlı olarak kalmaya devam edecek. Bir İngiltere'ye uzanacağız. Bu noktada e, son yirmi dört saatte beş yüz seksen altı kişi hayatını kaybetti İngiltere'de. Ülkede yarıdan e, fazlası hastane dışı ölümler de açıklanacak yarından itibaren. Ve İskoçya'da ise Başbakan halka maske takmasını tavsiye etti. Şimdi bunun ayrıntılarını da alalım. Londra'ya uzanalım. N T V temsilcisi Gökhan Bozkurt aktaracak. Gökhan, oradaki son durumu da öğrenelim senden.
Burcu, az önce sen de altını çizdin. Bugün ölenlerle birlikte yirmi bir binin üzerine çıkmış durumda ölenlerin sayısı Britanya'da. Tabii bunlar hastanede ölenler. Hastane dışındaki ölümlerin günlük rakamlara dahil edilmemesi büyük eleştiri konusuydu. Bugün günlük virüs bilgilendirme toplantısını yapan Sağlık Bakanı Matt Hancock yarından itibaren artık günlük rakamlara hastane dışındaki ölümlerin de dahil edileceğini açıkladı. Bu da huzur evlerindeki ve diğer hastane dışındaki ölümlerin de artık günlük rakamların içinde olacağı anlamına geliyor. Peki bu neyi ifade edecek? Aslında buna ilişkin de bugün Ulusal İstatistik Enstitüsü'nden yapılan açıklama vardı. İstatistik Ofisi hastane dışı ölüm rakamlarını açıkladı ve bu rakamlara göre yirmi dört Nisan'a kadar olan rakamlara bakıldığında dört binin üzerinde ölüm gerçekleştiğini görebiliyoruz. Bu da günlük rakamlara eklendiğinde Britanya'daki ölüm sayısının yirmi beş binin üzerine çıkması anlamına geliyor ki bu da İtalya'dan sonra Avrupa'da en çok ölümün yaşandığı ülke olması demek Britanya'nın. Bu da tabii var olan endişelerin daha da artmasına neden oldu. Sağlık Bakanı Matt Hancock bugünkü virüs bilgilendirme toplantısında ayrıca e, bu ay sonuna kadar vermiş olduğu günde yüz bin test sözüyle ilgili olarak da açıklamalarda bulundu. Hala e, günde yüz bin testi gerçekleştirebileceklerini söyledi e, Sağlık Bakanı e, günlük olarak devam eden testlerle ilgili. Yine özellikle huzur evlerinde ve bakım evlerinde çalışanların e, bu testlere erişimlerinin sağlanacağını ifade etti ve altmış beş yaş üzerindeki herkesin de yine bu testlere erişimi olacak diye açıklamalarda bulundu bugün yapmış olduğu bilgilendirme toplantısında. Diğer taraftan sen de altını çizdin. İskoçya Başbakanı Sturgeon yüz maskesi takılması konusunda tavsiyelerde bulundu bugün. Bu tavsiyelere ilişkin olarak da Britanya'nın tavrına bakıldığında ise Sağlık Bakanı Matt Hancock aslında kendilerinde bu yönde verilerin sağlam olmadığını ifade etti ve bu konuda bir değişikliğe gitmeyeceklerinin sinyalini verdi aslında. Bu anlamda da kabinede bakanların aslında bu konuda ikiye bölünmüş olduğu yönünde haberler var. Bir kısmı maske takılmalı derken bir kısmı takılması noktasında yeterli delil olmadı.